Hey, bunlar uyumsuz olmuş. Ha?
Olamaz.
Olamaz. Dikkat edin.
Pekala, biraz abarttık sanki.
Aynen. Ya da bir dakika. Aynen.
Şakalama ters mi gitti?
Şakalama ters gitti.
Şakalama ters gitti.
Size yardım ederiz ama bize şaka yok.
Söz veriyoruz.
Çok tatlı olmuşsun.
Çok tatlı. Aslında burada herkes için yer varmış. Şakalamaya gerek yokmuş.
Bir süre gerçekten şaka yok. Ha? Ah.
Ha?
Chelsea.
Tamam. <laughs> Şu andan itibaren. <laughs>